Burada beş su bardağı unumuz var. Normalde aslında ölçümde dört su bardağı kullanıyorum ama o iki kişilik olunca yetiyor. Bu üç kişi olduğumuz için bir su bardağı daha ekledim. Şöyle bir yemek kaşığından bir tık daha fazla şekerimiz var. Şu şekilde de tuzumuz var. üç dört yemek kaşığı yağ ekledim. Zeytinyağı. Maya ekliyoruz bir paket. Bir su bardağı ılık suyumuz. Önce bir karıştıralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Kıvamını da göstereyim size şu şekilde. Bunu bir kırk kırk beş dakika mayalanmaya bırakıyorum. Üstünü kapatıp. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutfakta açtık videomuzu. Biliyorsunuz ki market videomuzu kapattık. Şimdi hemen yeni bir video açtık. Şöyle pizza yapıyoruz. Akşama hem tavuklu hem de karışık pizzamız var. Tavuklarım da var ama onları önce bu karışık pizzayı fırına sürelim. Sonra hemen tavuğumuzu pişireceğiz. Hamurumuzu mayalamıştık. Güzelce mayasını almış arkadaşlar.
Bu arada Egemert bizde. Bugün Egemert ve Oğuzhan'a pizza yapıyorum. Bu pizzayı daha önce yapmıştım. Çok beğenmişti Egemert. O yüzden tekrardan yapmak istedim. Hamurumuzun şöyle bir havasını alalım tezgahta. Ay bu tişörtümü çok sevdim biliyor musunuz? Bugün işe giderken giymiştim. İki eşit parçaya böleceğiz. Galiba yeterli. Şöyle bir tanesi kalsın tavuk için. Diğeri burada. Şimdi bunu güzelce önce oklavayla biraz açayım. Şöyle bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Şimdi sosunu yapacağım. Biber salçasını biraz suda şöyle seyreltiyoruz. Buna biraz da kekik ekliyorum. İsterseniz domates salçası da kullanabilirsiniz ama ben biber salçası tercih ettim. Çatalla delikler açıyoruz hava alsın diye. Şu kaşarı da dün Kalkan'dan aldık arkadaşlar. Aslında kaşar değil de kaşar gibi eriyen bir peynirmiş. İlk defa deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi birazcık altına peynirden döktük. Sucuklarımızı dizelim. Uzun uzun. Mısırımızdan ilave ediyoruz. Son olarak da kaşarımızdan döküyoruz. Şimdi bu karışık olan pizzamızı iki yüz derece fırında yirmi dakika pişiriyoruz arkadaşlar. O pişerken biz de hemen tavuklu pizzamıza geçelim. Dakikamızı da tutalım. Şimdi tavuğumuz suyunu çekiyor arkadaşlar. Biraz karabiber ekleyeceğiz. Karıştıralım.
Bu arada karışık olan pizza pişti arkadaşlar. Bunu şimdi soğuması için kenara alıyorum. Hemen fırınımı kapatmadan tavuklu pizzamıza geçelim. Şöyle salçalı sosumuzu sürdük. Ay mutfağı var ya, göstereceğim size. Savaş alanı. Evin küçük olması bu yönden biraz sıkıntı ya gerçekten. Şimdi tavuklarımızı döküyoruz. Mısır ve birazcık da biber.
Oo, olmuş bile pizzalar. Ben daha olmadı zannediyorum.
Böyle bağırtı sesleriniz geliyordu.
Ay, penaltılarda yendim. İkincisini iki bir mi ne yendim?
Benim kuzular o kadar acıkmış ki bekleyemediler video çekmemi. Heh.
Şuraya mısır düştü ya.
Hadi ya, nereye? Buldum. Şöyle yakından çekmek istiyorum arkadaşlar. Tavuklu. Evet gençler, yiyin, yorumlarınızı bekliyorum. Karışığımız da bu şekilde.
Güzel.
Tavuklu güzel. Diğerini daha yemedim.
Güzel mi?
Elinize sağlık.
Egoş karışık seviyor genellikle. Oğuzhan da tavuklu.
Bir peynir. Bu da eriyen bir peynir de. Kaşar değil.
Of, aşırı terledim var ya arkadaşlar. Saatlerdir sizler için uğraşıyorum. Umarım hoşunuza gider.
Benim gitti.
Gitti mi? Sevindim.
Tavuklu güzel.
Bol tavuk.
Ama biraz soğuması lazım. Çok sıcak ya.
Evet. Bu soğudu da Hasret.
Bu da güzel vallahi.
Bu mu soğudu?
Hmm.
Bundan yiyeyim yeter bana sonra.
Bu yeni çıkarttım.
Maç başında dedi ki takımlar eşit ama benimki benim kalecim kötü. Bahane uydurma dedi. Heh, bahane.
Her şey üç
Evet yapma.
Hiçbir şey kalmadı. Her şeyi sildik, süpürdük. Gerçekten her ikisi de çok güzel olmuş. Hepimiz çok beğendik. Şurası arkadaşlar, of, hiç halim yok biliyor musunuz? Savaş alanı gibi adeta, bakın. Size şöyle bir göstereyim. Sonra da hızlı bir şekilde temizliğe geçeyim istedim. Bunun ağzını kapatamadım ama bu kadar arttı. üç dilim. Bunu da böyle kapatalım iyice. Kaldıralım. Egemert büyük bir ihtimalle ilerleyen saatlerde acıkır. Ee, yanına kola doldururuz. Salatalık domates dilimleriz. Veririz Egoş'umla. Havalandırdım.
Buradaki kapımı da kapattım. Oğuzhanlar yine PlayStation'a gittiler. Şimdi ben hızlı bir şekilde hemen burayı toparlayacağım. Bir yandan da müzik açacağım. Şarkı dinlemek istiyorum çünkü anca içten gelerekten temizlerim. Yoksa çok ağırlık çöktü ve yoruldum. Hiç halim yok. Çünkü biliyorsunuz bir market alışverişi yaptık. Onu hatta ayrı bir videoda çektim, kapattım. Sonra da hemen hızlı bir şekilde yemek hazırlığına geçtim. Doğal olarak çok yoruldum. Bitirelim, sonra tekrardan görüşelim.
Size mutfağın son halini göstermek istiyorum. Bitti. Şu görüntüyü çok seviyorum ya. Şuradaki görüntü bana inanılmaz mutluluk veriyor. Kahvemi hazırlıyorum. Oğuzhan'la Ege Mert'e de dondurma çıkaracağım şimdi. Size şöyle bir son halini göstereyim istedim.
Günaydın. Herkese günaydınlar. Pazar sabahından günaydınlar diliyorum. Umarım hepimiz için güzel bir pazar olur. Umarım gönlümüze göre geçer. Sabah dokuz buçukta gözlerimi açtım arkadaşlar. Şu an saatimiz on buçuk. Ee, saat on gibi Ege Mert'i gönderdim. Çünkü sınavı var onun. O yüzden bu kadar erken kalktım. Normalde belki bu saatte uyanırdım. Yani dokuz buçukta uyanmazdım. Ege Mert'in deneme sınavı olduğu için kahvaltı yaptı. Ondan sonra o gitti. Ben de evi havalandırdım. Onun yatağını topladım. Bizim nevresim takımlarını değiştirdim. Bütün e, kapıları, pencereleri açtım. Evi havalandırıyorum. Bir de balkonumu yıkadım. Bu demek oluyor ki rutin temizliğime giriş yapıyorum arkadaşlar. E, şöyle güzel bir şekilde toz alacağım, süpüreceğim, sileceğim. Bir de tuvaletimi yıkarım. Evi şöyle bir misleriz bugün. Oğuzhan işte, Ege Mert de dershanede. Ege Mert birazdan gelir büyük bir ihtimalle. Temizliğimizi yapalım. Daha kahvaltı yapmadım çünkü canım hiçbir şey istemiyor. Ee, temizliğimi yapayım. Enerji sarf ettiğim için acıkırım. Güzel de bir kahvaltı yaparız büyük bir ihtimalle. Şöyle size bir selam vereyim dedim de arka çok dağınık. Bakın şunlar
Makineyi bekliyor. El bezlerim yıkanacak. Şu ekmek e, Ege Mert'le kahvaltı yaparız diye almıştım. Ama o dünden kalan pizzaları yemeyi tercih etti. Birazdan gelir. Büyük bir ihtimalle onunla yine tost yaparız. Yavaş yavaş evi toparladım. Balkonu yıkadım. Bu arada var ya hava çok iyi. Çok sıcak. Pijamalarımla devam ediyorum temizliğe. Bunları da kirli sepetine atacağım. Bugün de akşam e, Berklere gideceğiz. Hatice'nin nişanlısı. Onlara çaya gideceğiz. Oraya giderken de bir şeyler yaparım diye düşünüyorum. Bakayım. İnşallah yaparım. Kendimde güç bulabilirsem. Böyle canlar. Gelin hep beraber güzel bir şekilde rutin temizliğimizi yapalım. Şu temizlik olayından bu haftada kurtulalım.
Armut içinden geçenleri tut yüreği, bizde varsa yoksa gururlan yere. Bazen şeytan diyor ki git yanaş şuna, bizde varsa yoksa gururlan yere. İşteler dereden çok sular aktı ya, düşman çatlatıyor.
Dondurma var mı?
Hı, var, var canım.
Var şimdi tamam.
Şu arkada, tamam, şu arkadaki perdeyi, kalın perdeyi kapat hayatım.
Niye?
Şu susamımı kavurayım, vereceğim. Kapıya doğru kapatacaksın.
Bu, oldu mu?
Evet, teşekkürler. Temizliğimi bitirdim. Duşumu aldım. Şimdi hemen yine mutfaktayım arkadaşlar. Çünkü akşama kurabiye yapacağız. Kurabiyemi de yapayım, fırına süreyim. Sonra biraz oturayım istedim. Ee, şimdi bu üstü susamlı kurabiyeden yapacağım. Geçenlerde yaptım, çok güzel oldu. Bu sefer sizlerle yapmak istedim. Şimdi yumurtamın, bir adet yumurtamın sarısını aldım arkadaşlar. iki yemek kaşığı pudra, pudra şekerim var. iki yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullanıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ. bir çay kaşığı dolusu tuzum var. Tereyağı ekliyorum. Bir paket kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Şimdi un ekliyoruz. Tarifte üç buçuk dört su bardağı diyor ama ben göz kararı ekliyorum arkadaşlar. Alabildiğince ekliyorum genellikle. Çünkü nedense tarifteki unlar hiç benim için yeterli olmuyor.
Hamurumuz oldu arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını göstereyim size. Şunları yapayım dedim ya. Baktım geç kaldınız. Dedim bari başlayayım.
Bacım anneannem çıkmadı ki evden bir türlü.
Ne, hani ne yapıyorsun sen de?
Okulda etkinliği yaptım. Susamı kavurdum.
He.
Bir de yumurta akımız var.
Yuvarlak mı yapıyorsun?
Yuvarlak yapıyorum anne.
He.
Yumurta akı.
Susamı kavurmuşsun sen.
Hmm. Çok tuhaf. Geçen yaptığımda hamurum çok azdı.
He.
Şimdi hamurum çok.
Bereketlendi.
Hepsini yapma, buzluğa at.
E buzluğa at abla.
Öyle olur mu?
Olur.
Tabii hamura çıkar geri.
Sonra geri çıkaracağım.
He.
Kullanacağım. İyi, tamam o zaman.
Pişirip de atabilirsin fazlaysa. Bir misafirin geldi mi çıkar.
Yok ya, şimdi susam kavurmakla uğraşamayacağım çünkü.
O zaman olduğu kadar yap. Kalan da kalsın. Arçelik'inkine çok pahalı.
Öteye giden sana kaç.
Çalıştırmıyor. Bugün fansız çalıştırak ya.
Küba fifansız mı?
Kurabiyelerim pişti arkadaşlar. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şöyle oldular. Hemen hızlı bir şekilde fırına patates tavası sürdüm. Aslında patates tavası da değil de tavuğu biraz fazla oldu. Birkaç tane de patates ekledim. Saatimiz bu arada beş oldu. Gel kocam. Şimdi bunları da kurabiyeleri götüreceğimiz kaba koyalım. Ağzını da kapatalım. Kenarda beklesinler. Bununla götürelim. Sığar diye düşünüyorum. Bu kadar oldu. Bence gayet iyi. Şimdi bunun ağzını kapatalım. Tamamdır. Bunu kenara koyalım. Giderken götürürüz. Oğuzhan geldi işten. Şimdi Egemen'le beraber yine PlayStation'da oyun oynayacaklar. Ben de hem telefonumu şarj edeyim hem de e, edit yapayım uzandığım yerden. Market vlogu var. Onu editleyeyim. Bunu dışarıya koydum. Hmm. Çok iyi. Ay, çok hoşuma gitti. Tarifi açıklama kısmına yazacağım. Bence kesinlikle yapmalısınız. Bugün de soframız bu şekilde.
Mosmanti? Farklı Migros markası.
Biraz
O sana bana kaş göz hareketleri yapıyor.
Zar zor hazırlandık, gidiyoruz. Söylediğimiz saatten bir geciktik ama bir on on beş dakika. Şu arkadaşı bekledik çünkü. Şöyle hazırlandım, gidiyorum arkadaşlar.
En hızlısından duşa girdim, çıktım arkadaşlar. Eğer biraz eve gelince bekleseydim giremezdim büyük bir ihtimalle. Çünkü inanılmaz yorgunum. Çok yoğun geçen bir tatil oldu yine arkadaşlar. Gerçekten bugünden hiçbir şey anlamadım. Yani şu akşam oturmamız güzeldi. Çok keyifliydi. Tam böyle bir şey olur ya, hani beş çayına günün olur. Gün arkadaşlarınla gün tabağı falan olur ya, öyle bir tabaktı. Her şey çok lezzetliydi. Ortam güzeldi. Sohbet, muhabbet güzel geçti yani. Şimdi şuraları toparlayalım. Sonra kendime güzel bir dondurma tabağı hazırlayacağım. Dinlenme moduna. Zaten gün bitti yani. Dinlenme değil, direkt yatış modu. Bunu da sürelim. Son olarak. Ee, bu arada bu videonun da artık sonuna geliyoruz. Güzel bir iki gün geçirdik bence. Dolu dolu bir iki gün oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz unutmuyoruz beğen butonuna basmayı, nokta dahi olsa, bir kalp dahi olsa, bir emoji de olsa yorum yapmayı da unutmuyoruz. Çünkü bunun ikisi benim için çok önemli, kanalım için çok önemli arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.